Sayın Yenimahalle Belediye Başkanım, tüm protokol, değerli hemşehrilerim, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli hemşehrilerim, zaman zaman konuşulduğu zaman sosyal belediyeciliği sadece sosyal destek anlamında anlıyorlar. Ama hemşehrilerimizin her yaş grubunun kendilerini sosyalleştireceği, vakit geçireceği, insanlarla birlikte olacağı alanları hazırlamak da en önemli görevlerden birisidir. Bu nedenle Yeni Mahalle ilçemize kazandırdığımız Batıkent Emekli Etkinlik Merkezi ve Emekli Okulu'nun açılış töreninde sizlerle burada birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bizim yaptığımız projelerin tamamı içinde insan olan projeler. Halkın parasını proje yapıyorum adı altında çok projelere harcamıyoruz. Tümü insanların kullanışına yarayışlı projeler olması lazım. Yani her yer gittiğim yerde söylüyorum, şehir girişindeki çıkışındaki kapıların, bu estetikten yoksun kapıların kime ne faydası var? Hangi insana faydası var? Hangi Ankaralı'ya faydası var? Bugünkü maliyeti 350-400 milyon lira. Bunun yerine yıllardır suyu çok pahalı satıp Ankara'nın 232 köyünde, mahallesinde kanalizasyon açıktan akarken, yüzlerce köyde su yokken paraları buraya aktarmak hangi anlayıştır? Şimdi sayın rakibim de televizyona çıkmış, Ankara'nın merkezinde Tulumtaş köyünde kanalizasyon hala yok diyor. Muhtar da hemen kendisini yalanladı, Büyükşehir yaptı diye. Yok derken siz 25 yıl Ankara yönettiniz. Bu kanalizasyon kapalıydı da birisi mi açtı? Buralarda su vardı da birisi mi kesti? Yıllardır ne işlerle uğraştınız? Ne işlerle uğraştınız yıllarca? Ancak göz boyayan işlerle uğraştınız. Yerin altındaki yapılan yatırım görünmez diye insanların sağlığını hiçe saydınız. İnsanların en hayati ihtiyaçlarını hep görmezden geldiniz. İşte aramızdaki fark, aramızdaki belediyecilik anlayışı budur. Bir Etimesgut'ta Yapracık'ta aile yaşam merkezimizi açtık. Nasıl açtığımızı söyleyeyim. Orası da oldukça yerleşim bölgesine uzak, TOKİ konutlarının yoğun olduğu bir yer. Şehre uzak olunca adeta taşlıda yatar gibi Birçok sosyallikten mahrumdu. Seçilir seçilmez gittik, bütün apartman dairelerine form bırakmak suretiyle Büyükşehir Belediyesi'nden beklentiniz nedir? Bir proje yapmak istiyoruz. Bu projeyi sizin ihtiyacınız doğrultusunda yapalım. Çünkü dedik para sizin paranız. Yani şuraya bir eser yapalım da görünsün diye değil, sizlerin en fazla kullanmak istediğiniz, ihtiyacınız olan neyse diye bunun üzerine yaptığımız anket formlarından buraya o aile yaşam merkezini onların talepleri doğrultusunda yaptık. Aynı zamanda bugün Demetevler Emekli Lokalini, Öveçler Emekli Etkinlik Merkezi'ni, Gençlik Parkı Engelli Lokalini ve Cemre Parkı Kişisel Gelişim Merkezi'nde açılışını gerçekleştiriyoruz. Malum ayın 21'inden sonra açılış törenleri yasak olduğu için böyle toplu toplu açacağız. İnşallah önümüzdeki günlerde de duyuracağız. Cumartesi günü yanlış hatırlamıyorsam Fethi Başkanımın büyük bir açılışı var. Aynı zamanda da pazar ya da pazartesi gün 50 futbol sahası büyüklüğünde ranttan kurtardığımız, betonlaştırmadan kurtardığımız Batıkent'te büyük bir rekreasyon alanını inşallah açıp seçimler önce açılsın. Bir de her gittiğimiz yerde yapılan tesislere yaptığımız masrafı da harcıyoruz. Bugün bu açılışını yapacağımız tesis 8 milyon lira maliyetle gerçekleştirildi. Dünkü Yapracık'taki aile yaşam merkezimizde 55 milyon liraya mal edilmişti. Önümüzdeki dönemde buraları kullanacak emeklerimiz için de bir müjdemiz var. Önümüzdeki dönemde inşallah emekli meclisi kuracağız. Yani emekli vatandaşlarımızın belediyelerinden beklentilerini tam olarak ölçüp onlara daha iyi hizmet etmek için emekli meclisini kuruyoruz ve bu meclisin içerisine belediyemizden beklentilerini bildirecek şekilde komisyon üyeleri ve meclis başkanı seçilecek. Aynen kent konseyinde olduğu gibi onları bir şekilde karar alıp bize gönderecekler. İnşallah biz de belediye meclisinden onların talepleri doğrultusunda kararlarımızı alacağız. Bu ister fiziki mekanlar olabilir ya da emeklerimizin günlük hayatını kolaylaştırıcı, bizim göremediğimiz ne tür talepler olursa onlar hakkında karar vermek olacak. Değerli hemşehrilerim, bugün yine cep telefonlarınıza mesaj geldi. Otobüsler emeklilere bedava olacak. Bir sürü saydırıyorlar. Şimdi her şeyden önce bu otobüslerdeki ücretsiz binme işine kararı Cumhurbaşkanlığı veriyor. Yani daha önceden bir kanunla bunu İktidar olduktan sonra getirdiler. Dolayısıyla belediyenin bir yetkisi yok. Belediye meclisinin de bir yetkisi yok. Sayın Turgut Altınok, siz hükümete mensup bir belediye başkanısınız. Bu verdiğiniz vaat Sayın Cumhurbaşkanı'nın bugün akşam yayınlayacağı bir kararnameye bağlı. Niye 1 Nisan, her şeyi 1 Nisan, 1 Nisan diyorsun? Elinizden tutan mı var vaatlerinizi? Yapın kesenize, neyi bekliyorsunuz? Artık kaybedeceklerini anlayınca ne yapacaklarını şaşırdılar. Bol keseden vaatleri aynen devam ediyor. Şimdi İstanbul'daki adaylar için bir şey demiyorum, yetkisi yok ama sizin vaat ettiğiniz şeylerden birçoğunu şu anda Keçiören Belediyesi'nde niye uygulamıyorsunuz? Mesela şimdi Türkiye'de aramızdaki belediyecilik anlayışının nereden kaynaklandığını söyleyeyim. Bugün, dün mesela Altındağ'da belediye işçileri grev yaptılar. Hani ikide bir büyükşehir batık diyorlar. Halbuki kredisi en yüksek belediyenin biz olduğunu açıkladık. Aslında burada bizde olmayan belediyelerin hepsi batık. Haberiniz olsun ilçe belediyelerinin. En güzel örneği ne oldu? Dün Altındağ Belediyesi işçilerinin ödeneklerini ödeyememiş. Onlar da gittiler Altındağ Belediyesi'nin önünde başladılar gösteri yapmaya. Ya diğerlerinde de aynı. Diğerlerinde de aynı. Onları inşallah yeni belediye başkanlarımız seçildikten sonra halka gösterip teşhir edecekler. Ve ne oldu biliyor musunuz? Şimdi o işçiler Altındağ Belediyesi'nin işçisi diye ben seyretmedim. Haber gönderdim kendilerine. Akşam iftar yemeği, çay, kahve ve sahurda da aynı şekilde yemek göndermek suretiyle nerede darda olan insan varsa Büyükşehir hemen yanında. Benim için fark etmiyor. Herhangi birisi benden talepte bulunsun, yetiyor. Yani belediyecilik anlayışımız bu. Beypazarı'nda bir ara kömür ocağında çalışanlar 7-8 ay maaş alamamış. Okullar açılacak, çocuklarına hiçbir şey alamıyoruz diyorlar. İşte Ankara Büyükşehir oradadır. Kimin ne derdi varsa. Dolayısıyla bu sene daha farklı bir şeyle karşılaştık. Yani normal sosyal desteklerin dışında hükümet birdenbire emeklilere 7.500 lira açıkladı. Sonra 10.000 lira yaptı. Daha sonra da açlık sınırını 16.000 lira olarak açıkladı. Bu nedir? Emeklileri açlık sınırının altında yaşamalarını kabullenmek demektir. Yani siz 16.000 lira açlık sınırını belirleyen de sizsiniz. Peki bu 10.000 lira nedir? Biz şöyle diyebilirdik. Bakın bunlardaki belediyecilik anlayışı olsaydı bize ne? Bu hükümetin işi.
Hükümet verirse verir, vermezse belediyenin bir sorumluluğu yok diyebilirdik değil mi? Hayır. O emeklerini yıllarca bu ülke için harcamış insanların o durumda olmasına asla gönlümüz razı olmadı. Ve Türkiye'de ilk defa bir büyükşehir belediyesi olarak, Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak devreye girdik. Kendilerine mesaj yayınladık. Asgari bu söylediğimiz şartları taşıyan, ayrıca ikinci, üçüncü geliri olmayan bu durumdaki bütün emeklilerimiz belediyemize başvurur dedik. 12-13 binde başladı. Şu anda 14 bin lira. Pardon, 34 bin kişi oldu. 34 bin emekliye şu anda düzenli olarak destek oluyoruz. Ne zamana kadar? Onlar insanca yaşayacağı ücreti alıncaya kadar. Bundan daha büyük proje var mı? Yani şöyle söyleyeyim. Şu binayı 3 ay sonra, bir sene sonra da yapsak bir kayıp olur muydu? Olmaz. Ama insan işte geçinecek, evinde ısınacak, insanca yaşayacak, yemek yiyecek. Hangisi acildir? Önce insandır. Bizim bakışımız odur ve inşallah bu şekilde devam edeceğiz. Daha sonra bu konuyu sordular, emeklilerin durumunu. Biz olmasaydık o maaşı da alamazdı dediler. Bakın, 2002'yi kastediyor aynı zamanda. Birincisi, emeklilere siz herhangi bir iane falan vermiyorsunuz. Hibe vermiyorsunuz. Bu emeklilerimiz yıllarca size prim ödedi. Hep Kemal Bey'i şimdiye kadar suçladınız. 20 küsür senedir de siz idare ediyorsunuz. Demek ki SSK'yı doğru dürüst yönetemediniz ki şimdi bunlara bu maaşı veriyorsunuz, öyle mi? Daha öncesine gidelim. Daha öncesine gidelim. 2002'deki emekli maaşı asgari ücretin 1,5 katıydı beyler. 2002'yi hep bizden önce, bizden önce diyorsunuz ya. Sizden önce daha iyiymiş emeklilerin durumu. Son olarak şunu söyleyeceğim değerli hemşehrilerim. Biz bunu söylemeye başlayınca İstanbul'daki adayları 2500, Ankara'daki ben de belediye başkanı seçilirsem 5000 lira vereceğim dedi. Bu nedir biliyor musunuz? Hükümetin bu konuda başarısız kaldığının ispatını kendi adayları söylüyor. Eğer emekliler iyi maaş alıyor olsaydı siz bunları söylemezdiniz. Ama nasıl olsa seçilemeyeceksiniz, bu vaatler askıda kalacak. Gerçekten emekliyi düşünüyorsanız bir zahmet Ankara, İstanbul ve Türkiye'deki bütün büyükşehir belediye başkanları adayları olarak Sayın Cumhurbaşkanı'na çıkıp ne kadar zor durumda kaldığınızı, emekliler zor durumda kaldıkça biz de zor durumda kalıyoruz diyerek hiç olmazsa emeklilere bir faydanız olsun.
Ve kendisi aynı zamanda belediye başkanı. 8 aydır biz bu destekleri bulunuyoruz. Daha bir tane emekliye desteği falan da olduğu yok. Elinden tutan hiç kimse yok. Evet, emeklinin sandıkta hesap soracağı zaman geldi. Değerli hemşehrilerim, çok da uzatmak istemiyorum. Bugün belediye encümenine muhalefetin üyeleri gelmiyor. Belediyenin işi aksasın diye mazeretsiz bir şekilde. Bugün Ulus'taki esnafımızın kira sözleşmesi vardı. Kira ihaleleri vardı. Geçen 15-20 gün önceki toplantıya katılmayınca hepsi mahzun mahzun geri gittiler. Neyse yeniden o 500 bin lira masraf yapmıştı belediye ihaleleri için. 750 bin daha bize yaptırdılar. Gittik başlarında durduk ve esnafın mağduriyetini giderdik. Dolayısıyla ve ay haklarında da suç duyurusunda bulunacağız. Belediye hizmet diye geliyorsunuz, vatandaşa eziyet ediyorsunuz diyor. Ve bu arada değerli hemşehrilerim, son günlerin tartışmasını biliyorsunuz. Mal beyanı tartışması. Bu tartışma nereden çıktı? Artık bizler belediye başkanları olarak Sayın Başkanım gibi bütün Türkiye'de bütün belediye başkanlarının başı dik gitsin istiyoruz. Bunun yolu nedir? Şeffaflıktır, açık ihalelerdir, hesap vermektir, ortak akılla kenti yönetmektir. Dolayısıyla biz dedik bir önce olalım, Büyükşehir Belediye Başkanı olarak. Mal beyanımız 2019'da göreve başlarken neymiş? Şimdi ne olmuş? Ortaya serdik. Ve bütün Büyükşehir Belediye Başkanı adaylarına dedi ki siz de çıkarın. Çünkü sizler de uzun süredir kamu görevi yapıyorsunuz. Ses yok. En son mallar bana aittir, hepsi Allah'a ait dedi, geçti. Evet, bütün dünya Allah'a ait, hüküm veren o. Ama ben her yerde şunu söyledim. Ben 5 yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. Hakkımda yüzlerce şikayet edildi. Hep böyle iftiralar, TWITTER üzerine müfettiş geldi. Bizim şikayetlerimiz hala bekliyor İçişleri Bakanlığı'nda. Ama neredeyse müfettişleri oturtacak yer bulamaz hale geldik. Bugüne kadar o kadar inceleme yapıldı ve sonuçlandı ki daha bir tane personelim benim savcılığa gitmedi. Dolayısıyla böyle bir örnekten yola geçerek, yola çıkarak hepiniz mal beyanınızı açıklayın dedim. Hala yok. Açıklayıncaya kadar devam edeceğim. Açıklayıncaya kadar bütün halk parasını kullandırdığı insanların bu parayı ne yaptığını görmeli. Bizimkini web sayfasından görüyor. Onların parasıyla zenginleşip zenginleşmediğini görmeli. Ben 5 yıldır hiçbir yere fotoğrafımı asmadım. 5 yıldır bir tane minibüs, bir şoför, bir korumayla gezdim. Ne çakarlı araç ne konvoy. Onlar O konvoyları sizin paranızla yapıyorlar. Ve bunun da hesabını vermiyorlar. İşte bunun hesabını öbür dünyaya bırakmak yok. Hepimizin inancı var mübarek gün. O hesabı sandıkta siz soracaksınız. Ve çok kuvvetli şekilde soracaksınız. Ve değerli hemşehrilerim, inşallah başkanımın söylediği gibi ayın 30'unda sandığa gidiyoruz. Biz şunun peşindeyiz. Allah'ın izniyle yeni mahallede bir sorun zaten yok. Biz istiyoruz ki ilçelerde de oy alalım. Şöyle bir şey var, %60 oy alsak bile belediye meclisinde azınlıkta kalma ihtimalimiz var. Maalesef böyle yanlış bir mevzuat olmuş. Onun için Yeni Mahalle Belediye'mizle birlikte belediye meclisinde tanıdığınız varsa Ankara'nın çeperlerindeki tüm belediyelerinde belediye başkanlarımızın seçiminde kazandırıp aynı sosyal belediyeciliğin orada da uygulanması için bir fazla desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.